Adam çok zengin ama çok cimri ve çok kaba ve kadına çok eziyet ediyor.
Ya görüyorsun ne adamlar var.
Evet.
Kendini övüyor.
Kadın kocasından kurtulmak için şahane bir plan hazırlıyor.
Ne yani, öldürüyor mu?
Hayır, öldürmüyor. Kocasının yanına çok genç, çok güzel bir garson kız sokuyor. Amacı da onlara baskın yapıp tazminat almak.
Aha.
Fakat kız o kadar akıllı ki, o kadar bilmiş bir şey ki adamı tavlıyor, adamla evleniyor ve bütün planı adama anlatıyor. Ne oluyor eski karısı? Gecekondulara düşüyor.
Hayal gücüyle falan ilgisi yok. Bu bizim hikaye. Ben size sonunu da söyleyeyim. Adam merdivenden düşüp öldü, o cimri olan. Kız.